Bu şekilde tepkiyle bana gelme diyorum.
Bak o anda bu adam
Onur da konuştu üstüne o gün.
Hayır yani insan biraz saygısı olur.
farkına varmayabilir. Sen orada ne yapardın biliyor musun? Bak Onur. Orada
Dedim Onur'a dedim ben. Dedim kardeşim onun üstüne bak Onur dedim bak hala aynı mevzuyu açıyor, konuşuyor. Algılama muhabbeti, mantıksız muhabbeti.
abi.
Gel benimle konuş ya.
3 defa söyledim ben, anladın mı?
Onur abi.
Neyin artistini yapıyorsun?
Orada sana dedi mi Aycan bak bana hala bunu diyor bunu diyor diye. Seni uyardı mı?
Onur bak
Bir daha söyle kardeşim.
Sana orada dedi mi bak Aycan bana hala laf sokuyor diye bir şey söyledi mi sana?
sana dedim ya burada bak dedim Aycan'a bak halen bana laf sok.
Bak duymadım, duysam duymadım. Duysam zaten söylerim. Niye söylemeyeyim?
Sana ben dedim işte sen üçüncüde tepkisiz kalınca ben dedim ki bak Onur laf sokmasın da şeyini bak üstümden kaldırsın.
Yani ben de işte ondan bahsediyorum.
Ben duymadım. Duysaydım zaten müdahale ederim. Niye etmeyeyim ki?
Şu arkada söyledim Onur dedim kardeşim bak Aycan'a söyle bana algılama muhabbetinde mantıksız cevap veriyor anlamadım muhabbetinde sana bunu söyledim bak.
Bak senin
Tamam doğrudur da bak ben sana şöyle söyleyeyim.
E sen bir şey demeyince ben ona halen üsteleyince ben de kızdım kardeşim.
Kardeşim bilmiyorum, duymadım. Duysam niye müdahale etmeyeyim mevzuya?
kardeşim bunda bak bir insan sen kendini biliyor musun?
Kardeşim ben kendimi başından beri biliyorum.
Tamam. Kendini biliyorsan bu tarz şeylere alınmazsın. Bak Gamze Göktürk.
Niye alınmayayım kardeşim? Bak
La abi Gamze Göktürk geldi burada bana para göz dedi, onu dedi bunu. Ben aldırdım mı? Ben kendimi biliyorum.
sensin işte kardeşim.
La abi işte sana onu söylüyorum. Sen
Bana öyle bir şey söylese benim tepkim başka bir şekilde olurdu.
kendini ne yapabilirdin? Bir insan tepki veriyor.
Ya söylerdim ben hiç yoktan dile getirirdim.
Bak tepki veriyorsan demek ki sende bir şey var derlerdi bu sefer.
Hayır. Ne alakası var?
Nasıl hayır? Abi
Ben bunu finalde de konuştum kardeşim. Konuşmadık mı? Seninle birbirimize girecektik, girmedik mi?
sen kendini
Bu muhabbetten ötürü arkamdan konuşmuş şudur budur.
Ya kardeşim bak bu evde herkes birbiri hakkında bir şeyler söylüyor.
Haksız mıyım bak bu konuda? Söylesin.
Kızgınlıklar oluyor, kırgınlıklar oluyor ama dakikasında da gidip elimizi sıkabiliyoruz, tamam mı? Sonuçta bu evde ortak alan diye bir şey var, anladın mı? Her dakika ben bahçede yaşayamam. Her dakika dışarıda duramam. Burada böyle küs küs, somurtup somurtup durmuyoruz. Biz seninle o kadar tartışmamıza rağmen buraya ne yapıyoruz? Geliyoruz. Tamam Barış diyoruz.
Kardeşim geliyoruz. Eyvallah.
Geliyorum senin konunu tartışıyorum. Sana bir şeyler söylüyorum. Sen geliyorsun benim tonumu tartışıyorsun. Ben sana diyorum, diyor muyum? Aycan'la alakalı hiçbir şekilde konuşmayacaksın. Ama artık bu son hadde oldu, tamam. Madem gerçekten kaldıramıyorsun kardeşim bazı şeyleri.
Ha?
Bu dakikadan sonra Aycan bir daha Barış derse ben kızarım. Bir daha da konuşturmam.
Finalde kardeşim finalde söyledim mi ben bunu?
Söylemem gereken şeyi de söyledim.
Bunun üstüne kalkıp burada bu şekilde 3 defa 4 defa.
Ya kardeşim biz birbirimize çok şey söylüyoruz. Bak burada benim hakkımda konuşma da dedi diyoruz birbirimize. Şöyle de yapma diyoruz ama unutuyoruz. Ertesi gün çünkü biz arkadaşız, anladın mı?
Ya güzel kardeşim bak.
Eyvallah diyoruz. Bunlarla yaşayamayız burada.
Anlatamıyor muyum güzel kardeşim? Diyorum ki bak Aycan'la bu konuyu zaten konuştuk. Ya bana o şekilde yaklaşmasa başka şekilde yaklaşır. Kardeşim eyvallah derim çekilirim yine bir şey demem. Sana dedim bak ben yine Aycan'a bir şey söylemedim. Arkaya döndüm Onur dedim bak halen aynı şeyleri yapıyor.
Ben Allah Allah ben duymadım ya.
Dedim. Demememin üstüne sen bir şey demeyince ben orada Aycan halen üçüncü kez üstüne üstüne algılama. 3 tane soru sordu.
Bana dedi mi ya böyle Barış arkaya dönüp Onur Aycan'a müdahale et tarzında bir şey dedi mi?
Üçünün de aynısını söyledi.
Gördün mü sen, duydun mu?
ben de görmediğim için zaten
Abi
Bak arka verin sen bu tarafa Onur bak dedim.
soruyorum.
Aycan'a bak dedim. Halen laf sokma çabasına giriyor.
ya duymadım abi o zaman.
Sessiz dedim ben bunu sana.
Ya duymadım o zaman ben, yoksa niye müdahale etmeyeyim yani?
Orada ben Aycan'ı da duymadım ki yani.
Ben niye haklıyım Aycan'a ben o şekilde hemen söyleyeyim. Ama bir olur, iki olur, üç olur.
Abi bak burada herkesi eleştirdi ve gitti.
Bak 3 kere aynı şey yapılıyor.
Tepkiyi veren sensin.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.